Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde duvarımıza asabileceğimiz dekoratif amaçlı bir resim yapacağız. Kuru boya tekniğiyle yapacağız bu resmi. Hemen başlayalım. Sadece rengi göz kısmında kullanacağım, mavi rengi. Diğer kısımlar, kaplanımızın diğer kısımları siyah olacak. Daha önceki çalışmamızda portreyi çizmiştik. Orada göz de yapmıştık. Renkli değildi ama yine burada göz çalışması yapıyoruz. Tabii ki dekoratif amaçlı dediğim gibi birebir yapmıyoruz ama yine de göz çizimimize ve boyamamıza daha yakın. Oradan aşinayız diye düşünüyorum.
Göz kısmını tamamladım. Kısmen orta kısmını. Geri kalan benek kısımları ve gözün etrafını sadece siyahla boyayacağım. Önce dümdüz boyayacağım, sonra hafif o as şey kaplanın e, tüylü yapısını belirginleştireceğim. Daha önceden çizimimi yaptım. Çünkü çok fazla zaman alacaktı. Beraber çizimi yapsaydık. Bu şekilde sadece boyamasını yapıyorum.
Evet, beneklerimizin e, neredeyse tamamını yaptım. E, sadece şurada bir e, burun kısmı kaldı. Orayı da hemen yapalım. En sonda bıyığını yapacağız ve bitireceğiz. Dilerseniz bu siyah kısımları keçeli kalemle de yapabilirsiniz. Guajla da olabilir ama çok e, beneklerini, küçük beneklerini özellikle çok ince uçlu fırçayla yapmanız gerekiyor. Ve dikkatlice yapmanız gerekiyor ama genelde kalem tarzı şeylerle yaparsanız tabii ki daha kolay olacaktır. Şimdi kalemin ucu, kalemimin ucunu sivri, sivriltiyorum ki biliyorsunuz bıyıkları ince olduğu için tek hamlede elimizi titretmeden şu şekilde tamamlıyoruz. Ee, isterseniz etrafından cetvelle bir çerçeve çekip de e, çerçeve içine koyabilirsiniz. İsterseniz direkt bu şekilde yapabilirsiniz. Neticede dekoratif amaçlı olduğu için e, ne yarım olması ne de çerçevesiz ya da çerçeveli olması bir şey değiştirmeyecek. Çalışmamız bitti. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.